Merhaba arkadaşlar. <clears throat> beş Temmuz iki bin yirmi Pazar Belmont Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Kanalıma abone olup tahminleri beğenip kanala destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yedili plase oynayanlar için bir numara yeterli. Yedili plasenin birinci ayağında bir numara yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta altı ile dokuz ön planda. Daha sonra on, yedi. Daha da geniş oynayanlar bir, iki, sekizi ilave edebilir. İkinci ayakta yedi ile dokuz ön planda. Daha sonra on bir, on iki. Daha da geniş oynayanlar dört ile altıyı ilave edebilir. Üçüncü ayak altı, beş, iki, yedi, bir, dört, üç, sekiz. Dördüncü ayakta altı numara tekimiz. Beşinci ayakta iki numara tekimiz. Beşinci ayakta ikinin arkasına sıralı ikili almak isterseniz yedi ile alabilirsiniz. Son ayak yedi, on, altı, iki, üç, on bir, dört, beş, dokuz, sekiz yazarak burayı kapatmış oluyorsunuz. Ekonomik oyunumuz şu şekildedir. Birinci ayak altı, dokuz, on, yedi. İkinci ayak yedi, dokuz, on bir, on iki. Üçüncü ayak altı, beş, iki, yedi, bir. Dördüncü ayak altı tek. Beşinci ayak iki tek. Son ayak yedi, on, altı, iki, üç, on bir şeklindedir. Tahminlerim bu şekilde. Belmont tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.